İntikam. Güzel kelime. Herkes sever kullanmayı. Birilerinden intikam almamız gerekir hep. Birileri bize her zaman bir şeyler yapmıştır. Birileri bizi her zaman yolumuzdan çevirmiştir. Kimi zaman ailemiz olur o birileri. Aynen onlar gibi olmamızı isterler. Asla kendi hayallerimizin olmamasını isterler. Sen sporcu olmak istersin. Hayalinde futbol oynamak vardır ama ailen seni Ö S S'ye sokar. İntikam alman gerek onlardan, değil mi? Kendini göstermen gerek, değil mi? Hayır. Ben o bildiğiniz kişi değilim. Ben sizin beni yaratmak istediğiniz kişi değilim. İntikam almak istersin. Başarın onlara intikam olacaktır. Başarın onlara kendini gösterme şansı olacaktır. Senin hayallerine dokunanlara tek intikam budur. Burası Kurtlar Vadisi değil. Burası bir motivasyon kanalı. Burada birilerini dövmekten, şiddetten bahsetmiyoruz. Biz burada kendi dilimizi anlatıyoruz. İşte intikam da bu kelimelerden biri. Mental güçte intikam birisine zarar vermek değildir. Mental güçte intikam kendine zarar vermek hiç değildir. Mental güçte intikam yükselmektir. Çabalamaktır. Başarmak için varını yoğunu ortaya koymaktır. Mental güçte intikam budur. Kimden alacaksın intikamı? Sana inanmayan arkadaşlarından mı? Bu mu senin intikam anlayışın? Eğer onlarda intikam alacaksan kardeşim, onların sana yapamazsın dediğini yapman gerekecek. Sana yapamazsın diyorlar ve yapamıyorsun. Doğruları söyledikleri için mi intikam alacaksın? Hayır. Çünkü senin sinirlendiğin konu bu değil. Sen onlara sinirlenmiyorsun. Sen kendine sinirleniyorsun. Sen başaramamana sinirleniyorsun. Senin derdin kendinle. Birisi sana doğruyu söyledi diye neden intikam alasın? Hayır. Sen o söylenen sözün doğru olmasına sinirleniyorsun. Sen o sözü doğru yapana sinirleniyorsun. Sen, sen intikamı kendinden almak istiyorsun. Dışarıdakiler sana hiçbir şey yapmadı. Onlar sadece gördüklerini söyledi. Ama sen görmediklerine inandın. Suçun bu. Onlar gördüklerini söyledi, sen ise daha görmediklerini haykırdın dünyaya. Senin sorunun onlarla değil. Senin sorunun seninle dalga geçenlerle değil. Sana inanmayanlarla değil. Senin sorunun kendinle. Senin öfken sadece sana, başka birine değil. Seni yarı yolda bırakan tek bir kişi var. Sen aynadakinden intikam almak istiyorsun, başka birinden değil. Sana yalan o söyledi. Senin olmadığın bir şey o inandırdı. Seni insanların önünde o küçük düşürdü. Senin belalın aynadakinden başka kimse değil.
Bir intikam alınacak, evet. Birilerinin canı yanmayacak. Sadece bir kişinin canı yanacak. Evet. Sadece senin canın yanacak. Çünkü suçlu sensin. Tek suçlu sensin. Başka suçlu yok. O intikamı alacaksın. Ama kendinden alacaksın. Kendini kandırdığın için, çalışman gereken yerde yattığın için, korkunun içinden geçemediğin için, sana söylenenlerin doğru olmasına izin verdiğin için. O intikamı alacaksın. O intikamı alacaksın. Ama o intikamı aynadaki kendinden alacaksın, başka birinden değil. O intikamı seni kandıran tek kişiden alacaksın. O intikamı kendinden alacaksın.